Merhaba arkadaşlar. Bugün e, alüminyum çubukları yapıştırırken farklı yapıştırıcıların yapıştırma kuvvetlerini kıyaslayacağız. Burada kurduğum, kullandığım düzenek şu şekilde. İki tane alüminyum çubuğum var. Bu iki alüminyum çubuğu birbirine yapıştırıyorum. beş milime on milimlik bir alan sadece yapıştırıcıyla birbirine yapışmış oluyor. Bir tarafı sabitliyorum, diğer tarafı ise ağırlık yükleyerek nerede bu bağlantının kopup yapıştırıcının artık çalışmayı bırakacağını bakacağım. Bu çalışmayı çok klinik bir deney, klinik bir çalışma diyemem. Çünkü laboratuvar ortamında yapmıyorum. Ee, olabildiğince ideal yapıştırıcı sample'larını, yani örneklerini toplayamıyorum maalesef. Gidiyorum nalburdan <laughs> yapıştırıcı satın alıyorum. Şimdi nalburdan yapıştırıcı satın almanın da negatif tarafı, mesela burada yaşadım o durumu. Yapıştırıcılardan biri bayattı, son kullanma tarihi geçmişti. Yine e, kaldırabildiği gram miktarını değerlendirmeye katsam da ideal bir sonuç çıkartmadı doğal olarak. Şimdi yavaştan hangi yapıştırıcının ne kadar yüke dayanabildiğine bakarak devam edelim. Ee, burada isimleri gizleyeceğim. Nasıl gizleyeceğim? Farklı farklı işte harfler söyleyeceğim, kısaltmalar söyleyeceğim. Hem gizli reklam olmuş olmasın hem de e, marka hakkında negatif bir şey söylemişim gibi markaların sinirini bozup onları mutsuz etmeyeyim. İlk yapıştırıcımız S F iki komponentli yapıştırıcı. Bu böyle macun kıvamı yapıştırıcılardan. İki komponenti alıp böyle ciklet gibi birbirine karıştırıyorsunuz. Ondan sonra güzel bir yapıştırıcı haline geliyor. Burada iki alüminyum parçayı yapıştırırken çok kuvvetli bir örnek gösteremese de bazen işte üzerinden diş falan çekebildiğiniz ya da matkap çalıştırabildiğiniz için güzel bir malzeme ama yapıştırma noktasında beş yüz elli gramla çok önde bitiremedi. İkincisi dört yüz kırk, yine aynı şekilde böyle macunlu bir yapıştırıcı ama bu dört yüz kırk maalesef bayattı. O yüzden iki yüz yirmi beş gramlık skorunu tam olarak kendisine mal edemiyorum. Muhtemelen bayat olduğu için çok iyi bir tutma performansı sergileyemedi. Ahşap tutkalı neden olmasın dedim. Denedim, yetmiş beş gram taşıyabildi. Çok da şaşırtıcı değil. Japon yapıştırıcısı. Japon yapıştırıcısı ilginç bir şekilde bin beş yüz doksan beş gram taşıdı. bin beş yüz doksan beş gramlık taşıma kuvveti bence fena sayılmaz. Özellikle beş milime on milimlik bir alanda iki alüminyum parçayı birbirine yapıştırıyorken. Ama daha ileri geliyor. Spreyli Japon yapıştırıcı, bu hızlı Japon falan denilen, işte döküyorsunuz ve tıs yapıyorsunuz, donuyor. Bu da A'lı yeşilli bir markaydı. Bu da iki bin sekiz yüz on dokuz gram taşımış. Bu da bence gayet iyi. Ee, herkesin bir önceki kısa videomda önerdiği İran yapıştırıcısı ya da Arap yapıştırıcısı diye geçiyor.
Bu yapıştırıcı ise beni çok çok şaşırttı. üç bin yüz sekiz gram taşıdı. Yani üç kiloluk bir ağırlığı, tekrar ediyorum, beş milim on milimlik bir yüzeyle taşıdı. Bence gayet iyi bir değer. Normalde çok sık kullanmıyordum bu yapıştırıcıyı. Hatta abartılıyordur muhtemelen diye düşünüyordum. Genellikle bu tip şeyler abartılır böyle. Sanayide bir usta kullanır, ondan sonra herkese önerir falan filan gibi bir durum. Ama gördüğüm kadarıyla abartıldığı kadar varmış. En azından benim denediğim örnekler içerisinde benim ondan daha sık kullandığım bir epoksi yapıştırıcı var. Yine iki komponentli birbirine karıştırıyorsunuz. O dokuz yüz doksan beş gram taşıyabildi ancak. Bu da bana yine ön yargının ne kadar yanlış olduğunu <laughs> anlatmış oldu. Benim denediğim, benim kullandığım, bu denemede kullandığım yapıştırıcılar bu şekildeydi. Kısa video olarak paylaştığımda çok fazla insan devamının gelmesini istedi. O yüzden muhtemelen bunun devamı gelecek. Ee, tekrar alüminyum üzerinde dener miyim, denemez miyim bilmiyorum ama işte plastik örnekleri vesaire, e, ne bileyim, e, ahşap örnekleri falan filan gelecek. Eğer ilerleyen videolarda bu örnekleri kaçırmak istemiyorsanız, hangi yapıştırıcının hangi yüzeyde daha mükemmel sonuç verdiğini öğrenmek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Yani abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bu video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atarak da bunu bana belli ederek destek olabilirsiniz. Şimdiden bunların hepsini yaptığın için sağ ol. Sonraki videolarda zaten görüşeceğiz biliyorsun.